Selam dostlarım, hoş geldiniz. Ankaragücü kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Antalya Spor'la içeride Ankara'da karşılaşacağız.
Geceden yetmişin peşindeyiz Ankara, asla düşman aldırmazdan düşsen de kalksan da saldır taraftarların arkanda.
Ondan önce Kerem Aktürkoğlu için kiralık teklif yollamıştık Galatasaray'a.
Cesaret armanda, renginde güneşli günler yakında.
Önce Galatasaray'la sonra da oyuncu ve menajeriyle anlaştık.
Döndüğümüzde kaybolacak tüm takımlar geri çakılacak. bin dokuz yüz on yılından beri dimdik ayakta.
Kulübümüze kiralık olarak gelmeyi kabul etti Kerem.
Hayat güzel altı sıfırın oldukça yanında.
Bizim için rotasyonda
Eskişehir ve İstanbul'da, İzmir'de, konakta, cehennemde bile bağıracağız lan en büyük Ankara.
iyi bir yıldız, iyi bir fırsat olacak.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Onu şöyle
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
yedek kulübesine alalım.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Biz bize yeteriz la çok şükür, herkesten öndeyiz. Cehennemde maçın olsun gelirsek hiç dönmeyiz.
Ofansta genç yıldızımız Sadık
Ankara gücü aşkından başka bir şey görmeyiz. Biz söz konusu Ankara'ysa öldürmeden ölmeyiz.
fena görünmüyor aslında. Onu da
Gece kondu sol kapalı yeni doğanlı güçlüler ve maratonda olanlar kalk omuz omuza kenetlen.
Birdman yerine gençlere fırsat vereceğiz.
Umutlarımız her sene dönecek olsa da direkten la vazgeçmeyiz asla biz Ankara gücü demekten.
Yedek kulübesine alalım dostlarım. Şu gol krallığına da hızlıca bir bakalım. Gol krallığında birinci sırada Ankaragücü takımından yedi golle Nagai.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Antalya Spor ikinci sırada Jahovic'le geliyor. Jahovic'e bu maçta dikkat etmek gerek.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Diyelim ve maçımıza geçelim dostlar. İçeride rakip Antalya Spor. Antalya Spor'la oynayacağımız maçın hakemi Feridun Doğançay. Yakından tanıdığınız, tanıdığımız bir hakem. Gündüz bir buçuk maçı oynanacak.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
İki takıma da şimdiden başarılar.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Hak eden kazansın.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Zorluk düzeyi yüksek maçlardan biri olacak.
Coming up for you from the Turkish Super League. I tell you what, Lee, this ought to be special. Thanks, Derek. Yeah, really looking forward
Hakem Feridun Doğançay. Herkes hazır ve mücadele başladı. Evet, bir önceki maçımızda, daha doğrusu kendi evimizdeki bir önceki maçımızda Çaykur Rizespor'dan çok fazla gol yemiştik dostlar. Bu maçta daha diri bir görüntü sergileyeceğiz.
Well, still
Hatalarımızdan ders alarak ilerliyoruz.
too early to be making declarative statements about the eventual champion.
Şimdi Paintsil pasını verdi İdris Voka.
When you look at the top of the table, Lee, a lot of feel good in the camp.
Orada faul bekledik, hakem devam dedi.
It is early, no doubt about that, but the way they're playing, they play the football.
Lukas Podolski sağdan derin oynadı.
Absolutely perfect for me. I know it's early on, it's any close.
Hamilton. O da çok tehlikeli bir oyuncudur. Hamilton içeri girdi. Hamilton pas verdirmeyin çok aman kritik geldiler. Maçın ilk tehlikeli atağı Antalya Spor'dan geldi.
Aradan atacağımız hızlı paslarla çıkabiliriz. Ve böyle potansiyelli bir atak. Şimdi aradan çok kötü bir pas. Çok güzel bir fırsat yakaladık ama yine baskımızı gösterdik orada. Kaleci topu taça atmak zorunda kaldı. Hadi çocuklar. Arda Turan. İdris Voka. Yusuf Demir. Lobjanidze. Şimdi Kitsu'yu çekti. Vurur şunu yapar. Top bu arada bizde kaldı. Nagai. Şöyle durdu baktı. Pasını verdi. Arda Turan. Bir pas da ondan. Sağda ofsaytta olduğunu gördü, atmadı. Saba. Kitsiou. Şöyle baktı. Ortasını açtı. Gelişine müthiş bir voley. Top ağlarda gol!
En büyük Ankara, bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Nagai yine attı.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Kritik bir maç, kritik bir dakika, kritik bir gol.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Ligin gol kralı Nagai boş durmuyor.
Well, as we see again here, this really is patient, accurate, incisive passing at its best.
Çok güzel bir orta.
But then there's still plenty to do from here. Under all sorts of pressure from the defender, he just about keeps him at bay and finishes with aplomb.
Çok güzel bir bitiricilik.
Great goal.
Sadece bir milyon euro karşılığında aldığımız Nagai o kadar özverili oynuyor ki.
Well, he's got to be delighted with his players. A big smile on his face. They've got the noses in front. They're in the lead. Well done.
Süper Lig'deki sekizinci golüne ulaştı. Şimdi Arda Turan. Aşağı güzel gördü. Nagai kaçarım ben sen at dedi. Orada bir anlaşmazlık. Tekrar topu kaptık. Saba Lobjanidze sıfıra indi. Ortasını yaptı. Kafayı vuramadık. Şimdi Podolski. Aradan uzun bir pas. Yetiştiler. Ama orada Kitsu çok yerinde güzel bir müdahale. Ayağından biraz açtı ve faul yapmak zorunda kaldı. Feridun Hoca sarı kartıyla geldi. Şimdi bir duran top şansı Antalyaspor için. Orta tehlikeli yere, aman uzaklaştıralım. Güzel. Şimdi hızlı çıkma fırsatı bizim için. Uzun bir pas denemesi. Ah, olmadı.
Adis Jahovic. Poor attempt at a pass, really. And the referee sees free kick given.
Evet, stoperlerimiz bugün adam geçirmemek için bir tık daha sert oynuyorlar.
The pass could do damage.
Aradan
Opportunity.
Antalyaspor'u ilk kaçırdığımız topta ne yazık ki kalemizde golü gördük. Buffon aslında açıyı çok güzel kapattı. Topu da çıkardı ama
Here, Derek, he's a bit unlucky to be fair. I feel for him a bit. He's just fallen in the wrong place and he pays the ultimate price.
top önlerine düştü ne yazık ki.
So a level contest. One
Bu arada Nagai'de bir sakatlık görünüyor. Aman diyelim. Takımımızın gol yükünün büyük bir çoğunluğunu o alıyor çünkü. Onsuz biraz daha ayağından çok açtı Paintsil. Şimdi golü de attılar. Bu moralle
Tanaka.
oyun üstünlüğünü almak isteyeceklerdir. Vermemek lazım.
Podolski.
Şimdi Jahovic.
Creative look about this.
Aradan aman Lukas Podolski çok tehlikeli bir oyuncu. Top önlerinde kaldı Hamilton'un. Çok kritik bir pozisyon geçirdik kalemizde.
Derek, but he couldn't place it farther from the goal if he tried.
Çok zor açı. Kaleyi tutsaymış köşeden top ağlarımızda buluşabilirmiş.
Turan. Kensuke Nagai.
Nagai. Şimdi aradan mükemmel bir pas. Yusuf Demir. Yusuf Demir şöyle baktı durdu. Çekti. Pasını verdi. Nagai vuruşunu yapar mı? Ah, kritik bir pozisyon. Top tekrar bizde. Yusuf Demir oralardan çalımını attı. Pasını bir güzel verdi. Aradan hatamız devam edecek orada.
Really top-notch piece of defending.
Dışa doğru yöneleceğini zannettik ama olmadı.
One additional minute.
İlk yarıda artık son bir şans olur mu diyecektim ki ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarı sonucu Ankaragücü bir, Antalyaspor bir.
Real.
Thiago Pinto çok yerinde ve zamanında bir müdahale. Şimdi Kulusic güzel gördü orayı. Sabah şöyle baktı, pasını verdi. Sadık arkadan Kerem desteğe geldi. Kerem Aktürkoğlu ilk maçında tehlikeli bir şut, top yan ağlarda.
Here is an offer.
About that end product, but he'd be happy they
Kerem Aktürkoğlu ikinci yarıda
Well, everybody's disappointed, none more so than the manager.
sol taraftan zorlamaya başladı Antalyaspor savunmasını.
Just look at him.
Bu arada ikinci yarıya
Well, there has been a lot of speculation in regards to the transfer and whether it would go ahead.
gayet güzel başladık.
It's finally been confirmed, Lee. Yeah, it's an exciting transfer, isn't it, Derek? I think he'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect him to have a real impact coming on.
Oralarda o topu kapmak lazım.
They find a gap in the...
Aman böyle aradan çok kaçırıyoruz. Kaleci! Kaleyi yani çok enteresan şeyler oluyor.
And he's come up with it.
Ankaragücü şokta ama kalecinin yaptığı şeyi gördükten sonra ben de şoktayım. Bakın.
And sometimes with all the time in the world, you can fluff your lines, but he composes himself and slips it past the keeper beautifully.
Buffon
Well, as they kick off again, two one the current state of affairs.
iki bir yenik duruma düştük. Yediğimiz ilginç golle.
The ball lost here.
Arda Turan geldi ve yeter artık dedi.
Pressing forward, trying to catch them out.
Şimdi az oyuncu yakaladık. Çok kritik bir kontratak. Aşağıda bir oyuncular daha varmış. Şimdi güzel pas. Kerem Aktürkoğlu. Kerem sağına çekti. Şutunu çeker mi? Çok zayıf bir şut.
And how important could that be in the grand scheme of things?
Ah Kerem.
Well, Derek, you've got all right.
Çok güzel bir dakikaydı.
That's
Şimdi Sadık. Genç oyuncumuz pasını verdi.
Full of promise.
Şut gelir artık. Gol gelsin artık. Kaleci.
Cannot believe he's kept that out of the net. Absolutely amazing. Well, the crowd are doing their bit. Can the players do theirs? They need an equaliser.
Parmakların ucuyla çıkarmış.
Coach is kicking every ball down there.
Nagai'siz gol atmakta zorlandığımız dakikalar. Bir kafa sanki ne oldu dedi hakem.
The header didn't exactly go to plan. I'm not sure what he did there. Change now.
Oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşiyor artık beraberlik için. Varımızla yoğumuzla saldırıyoruz. Önce şu topu uzaklaştıralım.
Take it away.
Thiago Pinto. Antalyaspor geride kaldı. Hızlı çıkalım dostlar.
Inside the last quarter of an hour.
Pinto bir an karar veremedi. Sonra kararını verdi. Aşağıdan Sadık geldi.
Very effective challenge put in.
Çok derin, ilginç bir pas. Tehlikeli geliyorlar. Antalyaspor tehlikeli geliyor. Kalemiz yine boş, top ağlarda oldu.
Confidence and not giving the opposition much of a look in.
Well, here's the replay. Super fast counter-attack football.
Maalesef
Still there's lots to do. He unleashes
kontra ataktan yediğimiz bu golle
gave the keeper little chance.
skor üç bir oldu. Ve takım psikolojikmen dağıldı. Topu resmen ayaklarına verdik. Bu dakikalarda atacağımız bir gol son dakikalara umut taşımamızı
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through, and he chooses to use power at the finish. Not much chance for the keeper when it's hit.
maalesef kendi evimizde oynadığımız son iki maçı da kaybediyoruz. Evimizde oynayacağımız maçlarda radikal değişiklikler yapabiliriz.
Left his man behind here. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Great opportunity.
beş oldu.
Such a complete performance. Four in front now. Well, here's the goal again, and he's just been caught napping, hasn't he?
Her şey güzel başlamıştı aslında ama ne yazık ki kötü sonlanıyor. Çok kolay pas hataları, savunmamızda çok büyük derinlikler.
Don't mind being
Maç sonu röportajı. Fenerbahçe'de kendi evinde Karagümrük'e bir sıfır yenilmiş. Sivas deplasmanındayız. Nagai iyileşti. Çok ciddi bir şey yoktu. Bugün sahalara geri dönüyor. Orta sahamızda değişiklik var. Dioze ve Alper Potuk'la bugün başlayacağız. Yusuf'u ve Arda Turan'ı yedek kulübesine çektik. Zor bir takımla oynayacağız. Akşam sekizde oynanacak maç. Efsanevi de hakem Enis Balbay. Herkese iyi seyirler dostlar. Sivas'tan herkese iyi akşamlar dostlar.
Kendi evimizde Antalyaspor'a kaybettikten sonra Sivas deplasmanında o üç puanın telafisi için geldik.
Thanks, Derek. I always
Güzel futbol, güzel oyun ve güzel sonuç için geldik.
fast start. Always a good idea to impose yourself on the game straight from the off.
Zorlu bir maç olacak. Her iki takıma da başarılar, hak eden kazansın. İstediğini yapamadı. Hadi alalım orada topçuklar topu. Şimdi Dioze. Güzel pas, aradan kaçtı. Şimdi Paintsil. Paintsil çekti. Şutunu çekti ve topu ağlara attı.
En büyük Ankara, bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Sivas deplasmanında bir sıfır öndeyiz.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Biz bize yeteriz la çok şükür, herkesten öndeyiz. Cehennemde maçın olsun gelirsek hiç dönmeyiz. Ankaragücü aşkından başka bir şey görmeyiz.
Çok dar açıdan
Biz söz konusu Ankara'ysa öldürmeden ölmeyiz.
sert ve düzgün bir şut. Süper Lig'deki ilk golünü attı Paintsil. Şimdi Sivasspor çok daha baskılı gelecek. Topla gerçekten etkili oynuyorlar. Onların bu etkili oyununu biraz kesmek lazım. Gerekirse böyle sert oynamak lazım. Hadi çocuklar, şimdi bir kontratak şansı. Nagai. Aradan zor bir pas denedi ama geçmedi. Şimdi tekrar orta sahamızdan hızlı geçmeye çalışıyorlar. Kitsiou. İçeride az oyuncu gördüğü için geri döndü. Şimdi savunmamıza dönüyoruz. Kulisic ve Paz'dan. Paintsil. Tekrar Pinto. Derinlemesine güzel. Yukarıdaki boşluğu gördü. Arka taraf bomboş. Boş kale. Topu ağlara atıyoruz. İki farklı öndeyiz Sivas'ta. Saba Lobjanidze. Skor iki sıfır.
Well, I'm sure you want to see this again. Where is everybody? The defenders nowhere to be seen. It's an open goal.
Çok klas bir müdahale. Kaleci Buffon. Buffon yani oyun öyle hatalar yapıyor ki iki maçtır.
Bu goller insana FIFA'yı bıraktırır.
Well, here's a second look, Derek, and it's not easy watching from a defender's point of view. They simply didn't deal with the danger, and they paid the price.
Bakın, kaleci için hiçbir tuşa basmadım. Açma, çıkarma, müdahale. İnanılır gibi değil.
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
Yani oyun hatasından gol yemek, bu kadar bariz açık bir gol yemek üzücü.
Well, two one it is here.
Yani tamamen kontrolümüzde, üstünlüğümüzde geçen bir oyun. iki sıfırı bulmuşuz.
Botsa, promising attack this.
Ne yazık ki oyun müdahale etti. Şimdi aradan hakem offside bayrağını kaldırmadı. Derinlemesine bir pas olur mu? Kaleci Samassa çıktı ve topun kontrolünü aldı. Şimdi ilk yarı bitmeden bir gol arayacaklar. Ona müsaade etmedik. Şimdi de biz ilk yarı bitmeden bir gol fırsatı deneyelim. Artı bir verdi Nagai. Şöyle döndü, baktı aradan güzel. İnce bir çalım. Penaltı beklentimiz var. Hakem
That was a fine claim.
devam dedi ve ilk yarı sonucu Ankaragücü iki, Sivasspor bir.
Brings the first half to an end, and it's the visiting fans happier of the two.
Hakem elle müdahale dedi. Hava toplarında çok iyiyiz bugün. Aradan kaçtı şimdi Dioze. Nagai de kaçtı. Nagai, Nagai durdu. Pasını verdi. Aldı at dedi ama kötü, zayıf bir şut geldi Dioze'den.
He's conceded the corner. And now the delivery. Just unable to take advantage of that developing situation.
Orada çıkmadan durdurmak lazım.
It's with Zia Erdal.
Uzun bir pas. Ve top taça çıktı.
Throw in.
Kitsiou. Aman. Çok kritik bir hata ama ardından çok da kritik bir müdahale. Böyle hatalar yapmamak lazım.
Pressing as a team.
Bir top kaybı daha. Aman orada o topu almak lazım. Ne yazık ki.
The comeback this.
Well, here's the replay, What do you say about this, Derek? The little man would have been proud of this bit of skill. The Maradona. It's a lovely finish as well.
Bu maç daha yeni başladı. Öyle Sivasspor için hiç kolay bir maç olmayacak. Elimden gelenin daha fazlasını yapacağım ve bu maçı kazanacağız dostlarım. Şimdi çok iyi bir fırsat. Alper Potuk oradan Aga'ya gelmiş olsa şu an topu ağlarla buluşmuştu. Önümüzde yirmi beş dakika var. Gradel çok teknik, çok tehlikeli bir oyuncu oyuna girdi Sivasspor'da. Çok daha odaklanarak son yirmi beş dakikayı geçireceğiz. Orada almak lazım. Offside bayrağı kalkmadı. Kaleci çok kritik. Bu golü yemiş olsak belki de bu maçı da kaybetmiştik. Şimdi offside bayrağı kalkmadı. Aradan tekrar istedi. Nagai çok kritik. Çekti. Şutunu da çekti. Kale boş. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Çok kritik bir müdahale.
Well, he's done really well with his angles there. Good reaction too.
Ah çocuklar, yükleniyoruz. Bu dakikalarda bir gol gelmeli. İnce bir pas. Şimdi Halil. Halil. Halil güzel. Penaltı noktasına şut direkten döndü. Bir türlü istediğimiz gole ulaşamıyoruz. Pozisyonlarımız var, ataklarımız var. Şimdi ara pası. Aradan geçmek istedik, olmadı. Bu dakikalarda oyun Rus ruletine döndü. Bir takım şimdi aradan güzel pas. Kaleciyle karşı karşıya. Diaz'e şutunu çekti ve topu ağlara attı sonunda. üç iki öndeyiz. Bugün orta sahada ona şans verdik.
Bağırın Ankara güçlüler.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Çok güzel müdahaleyle topu önüne almış.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Kaleciyle karşı karşıya. Çok sakin.
Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
Güzel bir gol.
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Bağırın Ankara güçlü.
O kadar sinirlendik ki Bugün buradan puan vermeye tahammülümüz yok. Çok güzel. Haydi çocuklar, şimdi o topu alalım. Aman hataya müdahale. Güzel bir müdahale daha. Taç. Bu arada bir oyuncu değişikliği daha yapmak istiyorum. Dizilişte şöyle ufak bir değişiklik yapacağım. iki M D O'ya çevirelim. Dioze ve Voka bugünün iki güzel performansı. Onları oyunda tutacağım. Paintsil, Arda Turan değişikliği yapıyorum. Şöyle Arda'yı bir tık orta sahaya yaklaştıralım. Halil Akpınar'ı da aynı şekilde orta sahamıza destek amaçlı yaklaştıralım. Alper Potuk'la başlamıştık. Onun yerine de Yusuf Demir'i oyuna alıyorum. Arada boşluk var, aman bu dakikalarda gol yemeyelim. Tehlikeli bir fırsat geldi ellerine Buffon. Ellerine sağlık Buffon. Telafisi olmayan dakikalar.
What to say?
Sivasspor son dakikalarda bizi bunaltıyor. Çıkaralım onu. Buffon.
Discipline is everything for a goalkeeper, and he was in a good position there.
Biraz daha sakin oynamak lazım. Ayağımızda top tutmamız lazım. Şimdi Kitsiou. Önünde büyük bir boşluk vardı. Gördü orayı. Aradan güzel görürse kaleciyle karşı karşıya kalır. Ah! Çok kritik bir müdahale daha.
They've got to give just a little bit more. The fans are demanding it. They could get themselves back into this one.
Yine göbekten gelmeye çalışıyorlar. Son oyuncu değişikliğimiz olacak. O top çıkar. Takımına ileri gidin diyor. Hakem eliyle oyuna başla işareti yaptı. Buffon şimdi degajıyla oyunu başlatıyor. O topu alalım. Orada bir faul beklentimiz var. Hakem Nizami dedi. Çok güzel bir müdahale. Şimdi Boka. Şimdi Nagai tekrardan. Tekrar Boka. Çok kritik son dakikalar. Biraz ayağımızda top tutmamız lazım. Pinto. Hakem uzatma dakikalarını gösterecek. Yani o pas hatasını orada nasıl yaptık? İnanılır gibi değil, son anda Kulusic.
Arda Turan tekrar istedi. Arda aradan kaçtı ama hayır dedi. Riske atmayacak. Şimdi geri döndü. Galibiyete çok yakınız. Aradan güzel pas. Yusuf Demir şöyle bir baktı. Çalımını attı. Artık artı dört oldu. Maç her an bitebilir. Halil Akpınar bir fırsat daha olur mu? Korneri kullanılsın dedi hakem. Artı beşin içerisindeyiz artık. Son fırsat. Biz değerlendireceğiz ve ardından hakem maçın düdüğünü çalacak. Ve mücadele bitiyor Sivas deplasmanında. üç iki kazanıyoruz.
Disappoint today. They are deadly in front of goal.
Gerçekten zor bir maçtı. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Fenerbahçe'de Gaziantep Futbol Kulübü karşısında iki iki berabere kalmış. Şöyle önümüze bir bakalım. Avrupa'yla aramızda puan farkı yok. Konya ve Denizli aynı puandayız. Averajlarımız da birbirine çok yakın. Lig lideri Galatasaray biraz puanı açmış. Onun dışında ikincilik için, yani Şampiyonlar Ligi ön ölemesi için bile aramızda sadece iki puanlık fark var. Önümüzdeki maç kendi evimizde Beşiktaş'ta olacak. Evimizde ikidir yeniliyoruz. Şimdi çok daha dişli, çok daha güçlü bir rakibe karşı, Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Ek önlemler almamız gerekecek. Beşiktaş maçında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.